Mutlu akşamlar efendim. Ulusal Kanal ekranlarına hoş geldiniz. Radyomuz frekanslarından bizleri dinleyen değerli dinleyicilerimize de hoş geldiniz diyoruz. Her hafta salı günü olduğu gibi yine aynı saatte Çıkış Yolu programı ile karşınızdayız, evlerinizdeyiz. Hem bizlerin hazırladığı sorular hem de her hafta olduğu gibi özellikle son haftalarda ağırlık verdiğimiz gibi sizlerden gelen soruları Sayın Perinçek'e soracağız. Yine tabii ki her hafta salı günü olduğu gibi Çıkış Yolu'nda Vatan Partisi Genel Başkanı Sayın Doğu Perinçek'le gündemi değerlendireceğiz. Neler var? Tabii çoklu baro tartışması ve özellikle baroların yürüyüşü ne anlam ifade ediyor? Bunları konuşacağız. Libya konusunda önemli gelişmeler var. Türkiye'nin terörle mücadelesi bir yandan devam ediyor. Buna ilişkin ayrıntılar var. Bu ayrıntıları konuşacağız. Sayın Perinçek'e bu ayrıntıları soracağız. Nasıl yorumlamak gerekiyor? Özellikle geçtiğimiz hafta Türkiye'nin gündeminde Vatan Partisi ve Vatan Partisi Genel Başkanı'nın özellikle neden Türkiye'de gündemde sıkça yer aldığı sorusu bir yandan tartışılıyordu. Buna ilişkin de çeşitli aktarımlar ve sorularımız olacak ve tabii sizlerden gelen soruları da Sayın Perinçek'e yönelteceğiz. Efendim hoş geldiniz bir haftalık aranın ardından.
Merhabalar. Sizleri ve izleyicilerimizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Sizin sesinizi biraz yükseltirseniz lütfen.
Tabii arkadaşlarımız şimdi ayarlamaları yaparlar.
Geliyor ama biraz zayıf geliyor. Evet. Evet.
O sırada da efendim ben tabii gündemdeki konu başlıklarını izleyicilerimiz için anons ettim. İsterseniz bu çoklu baro tartışması bunu değerlendirelim. Bir de baroların yürüyüşü vardı. Siz nasıl görüyorsunuz efendim? Hem çoklu baro modelinin önerilmesi ve bu tartışılıyor bir yandan. Bir yanda baroların yürüyüşü bugün de Ankara'da neticelendi yürüyüş. Ve Barolar Birliği Başkanı Sayın Metin Feyzioğlu'nun burada aldığı tutum. Siz toplam olarak bu süreci ve bu takvimi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Evet. Efendim şu anda hükümetin çoklu baro diye bir önerisi yok. Hatta böyle bir öneri olmayacağını biliyoruz. Yani bunu öğrendik. Yani hükümetin efendim çoklu baro diye bir öneri getirmeyeceğini, yani öyle bir kanun teklifinde ve yasalaştırmada bulunmayacağını öğrenmiş bulunuyoruz. Onun için daha böyle bir çoklu baro gündemde olmadığı halde böyle bazı barolar, Barolar Birliği'nin disiplini dışında bir yürüyüş yaptılar. Tabii ilk önce izleyicilerimizi bilgilendirelim. Çoklu baro nedir? Biliyorsunuz Ankara, İstanbul, İzmir barolarının çok yüksek sayıda üyeleri var. Hatta İstanbul Barosu dünyanın en çok üyesi olan birinci veya ikinci barosu. Galiba birinci baro Tokyo benim bildiğim. İkinci Çok sayıda üyesi olan da İstanbul diye biliyorum. Tabii bu çok sayıda İstanbul Barosu'nun üyesi var. Diyelim 50 bin üye var ama 8 bin oy alan kazanıyor. Yani seçime katılanlar 24-25 bin ondan sonra ama bunun içinden 8 bin oy alarak kazanılıyor. Bu nedenle böyle bütün barolarda her eğilim temsil edilsin ki herkes kendi barosunu kursun büyük barolarda gibi bir fikir kamuoyunda dolaştı. Çok yanlış. Önce bunun çok yanlış olduğunu saptayalım. Yani İstanbul Barosu bir tane barodur. İzmir Barosu tek bir barodur. Ankara Barosu tek bir barodur. Nasıl birden fazla çoklu İçişleri Bakanlığı olmaz? Çoklu Dışişleri Bakanlığı veya çoklu Milli Savunma Bakanlığı olmaz. Baro da bir kamu tüzel kişisidir ve çoklu kamu tüzel kişisi olmaz. Yani İstanbul'da birden fazla baro olacak. Herkes istediği baroya üye olacak. Bu meslek örgütü kavramıyla hiçbir şekilde bağdaşmaz. Ve zaten böyle bir girişimin de olmayacağını öğrenmiş bulunuyoruz. Ayrıca böyle bir girişim olursa da kesinlikle karşısındayız. Çünkü İstanbul'da 3-4 tane baro olacak, İzmir'de yok birkaç tane baro olacak, Ankara'da birkaç tane baro olacak. O bütün meslek örgütü kavramını ortadan kaldırır. Onun için çoklu baro olmaz. O bakımdan çoklu baroya karşı olmak çok doğru. Yani bütün avukatların karşı olması gerekir ve zaten benim gördüğüm kadarıyla da ezici çoğunluğu buna karşı. Milletin de karşı olması gerekir. Çünkü savunma kavramı milleti ilgilendiren bir kavram ve eylem. Yani savunma hukukun yerine gelmesi için hepimizi ilgilendiren bir eylemdir savunma eylemi. Ve avukatlar da kanunlarımıza göre tek savunma makamıdır. O bakımdan baroların böyle bölünmesi, parçalanması hiçbir şekilde savunma kurumunu güçlendirmeyeceği gibi zayıflatır. O bakımdan
Tek amaç, yani tek gerekçe bu mu efendim sizce? Karşıyız dediniz ama bir de sendikalar örneği veriliyor. Yani çoklu baro sistemini savunan çeşitli çevreler tarafından. Orada bir karşılaştırma yapmak doğru mu sizce?
çok yanlış. Yani bakın sendikalarla baroları ve diğer meslek kuruluşlarını karıştırmamak lazım. Sendikalar kamu tüzel kişisi değildir ama barolar kamu tüzel kişisidir. Yani baroların ilk önce hukuki statüsünü belirleyelim. Barolar devlet dışı kuruluşlar.
Yani tıpkı sendikalar gibi, tıpkı kitle örgütleri gibi devlet dışı kuruluşlar. Yani barolar İçişleri Bakanlığı, Savunma Bakanlığı, Tapu Kadastro Dairesi gibi devlete ait bir kurum değil. Devletin dışında bir kurum baro, bir meslek örgütü. Ama öyle bir meslek örgütü ki kamuyu ilgilendiriyor. Onun için kamu tüzel kişisi olarak kabul ediliyor. Ama sendikalar kamu tüzel kişisi değildir. Dolayısıyla barolar ve meslek kuruluşları kendi hukuklarını kendileri yapacaklar. Evet, kendi seçim sistemlerini vesaire belirleyecekler ama dikkat ederseniz bu meslek kuruluşları bazı kanunlarla kuruldu. Sendikalar kanunlarla kurulmuyor. Kanunlar sendikaları düzenliyor ama diyelim mesela falanca sendikanın kuruluş kanunu yok ama meslek kuruluşlarının ile ilgili kurucu kanunlar var. O bakımdan meslek kuruluşları evet devlet dışı kuruluşlar ama aynı zamanda kamunun da ilgi alanı içerisinde, çünkü önemli kamu hizmeti görüyorlar. Dolayısıyla kamu tüzel kişisi olarak kabul ediyorlar. Onun için bu aradaki sınırı çok iyi belirlemek lazım. Yani devletin müdahale alanı ve müdahale etmemesi gereken alan. Mesela benim kanaatime göre bu meslek kuruluşlarındaki seçim sistemleri, o meslek kuruluşlarının yönetimi vesaire, buralara devletin müdahale etmemesi lazım. Meslek kuruluşları kendi hukuklarını, yani hukuk demeyelim ona, kendi tüzüklerini ve kendi düzenlemelerini kendileri yapacaklardır. Tamam ama meslek kuruluşlarının da kamu hizmeti yapmaları açısından devletin denetimi altında ve müdahalesi altında olan bir alanları da var. Bu aradaki sınırı çok iyi belirlememiz gerekiyor. Sizin sorunuzun cevabına gelince, evet bu çok haklı bir soru. Bu yapılan yürüyüş, yani İstanbul, Ankara, İzmir barolarının yaptığı yürüyüş sonuç itibariyle çoklu baroya karşı yapıldığı söyleniyor ama çoklu baro diye bir öneri yok. Açık konuşalım. Bu yürüyüş zaten en sonunda da kendilerini gösterdiler. Yürüyüşe katılanların hepsi için söylemiyorum ama bir kesimi için, başı çekenler için söylüyorum. Onların niçin yürüdüklerini burada konuşmamız lazım. En sonunda gördük işte kendi Barolar Birliği Başkanı'na sırtlarını döndüler. Yani onlara yardımcı olan, onların yürüyüşlerinin tamamlanması için büyük gayret gösteren, bu konuda başarı kazanan ve Anıtkabir'i ziyaret etmelerini sağlayan Sayın Metin, Profesör Doktor Metin Feyzioğlu'na bir kısım baro başkanları sırtlarını döndüler. Ve Feyzioğlu istifa diye bir kampanya başlattılar. Bakın bu yürüyüş güya çoklu baroya karşıydı ama yürüyüşün altından ne çıktı? Feyzioğlu'na karşı bir yürüyüş çıktı. Feyzioğlu kim? Emperyalizmin hedef aldığı, FETÖ'nün hedef aldığı, PKK'nın hedef aldığı çok değerli bir aydınımız, profesörümüz, öğretim üyemiz ve Barolar Birliği gibi de bir kurumun genel başkanı. O Barolar Birliği Başkanı'nı kim seçti? Bütün barolar toplandılar. Genel kurullarında Sayın Feyzioğlu'nu seçtiler. Yani kendi seçtikleri, barolarının seçtiği genel başkana karşı terbiyeyle de izah edilmeyecek olan ve aynı zamanda çoklu baroya karşı mücadele anlayışıyla da açıklanamayacak olan bir tavır aldılar. Tabii burada gözüküyor ki bu yürüyüşün amacı çoklu baroya falan karşı değilmiş. Başka bir amaç varmış. O amacı da en sonunda ortaya döktüler. Ben orada yürüyüşe katılan bütün barolar ve başkanlar için söylemiyorum bunu. Ama sırtlarını dönenler için söylüyorum. Çünkü hepsi sırtını dönmedi. Bir kısmı sırtını döndü. Yani bizim Türk terbiyesinde, milli terbiyemizde bırakalım bize yardım eden, bizim kendi başkanımıza sırt dönmeyi. Yani insana sırt dönme yoktur. Bunlar herhalde başka yerlerden, emperyalist merkezlerden öğrenilen tavırlardır. Onu görmemiz lazım. Bir de bu yürüyüşün zamanlaması çok dikkat çekici. Yani şu anda mecliste çalışmalar yürütüyor Sayın Feyzioğlu. Hepimizin ne yapmamız lazım? Çoklu baro gibi bir sistem getirilecek tehlikesi görüyorsak hepimizin Sayın Metin Feyzioğlu etrafında toplanıp mecliste müzakere etmek, meclisi yönetenlerle ve hükümet temsilcileriyle, Adalet Bakanı'yla vesaire konuşmak, görüşmek, hakkımızı savunmak. Çünkü çoklu baroyu önleyeceksek bunu nerede önleyeceğiz? Mecliste önleyeceğiz. Mecliste önleyeceğimize göre önce meclisteki Sayın Feyzioğlu'nun yürüttüğü çalışmalarda yer alacağız, ağırlığımızı koyacağız. Bu ağırlık sayesinde başarıya ulaşacağız. Yani benim burada gördüğüm, yürüyenlerin hepsi için demiyorum ama böyle bir kısmı için söylüyorum. Yani çoklu baroyu önlemek değil, başka bir amaç var. Ve hep böyle bir hır çıkarma girişimi olduğunu görüyorum. Yani burada ortalık biraz karışsın, bir çekişmeler olsun. Ondan sonra Metin Feyzioğlu istifa kampanyaları yürütülsün falan. O bakımdan tam mecliste görüşülürken oraya sırt çevirmek, mesela sırtlarını çeviriyorlar ama yalnız Sayın Barolar Birliği Başkanı'na sırt çevirmiyorlar.
Meclise sırt çeviriyorlar. Yasama organına sırt çeviriyorlar. Devlete sırt çeviriyorlar. O zaman nasıl baroların istediği kanunu çıkartacağız? Yani o meclise sırt çevirerek ve meclisteki çalışmalara katılmayarak ve meclisteki çalışmaları yürüten Barolar Birliği'nin Sayın Başkanı Metin Feyzioğlu'na istifa kampanyaları yürüterek nasıl başarıya ulaşacağız? Eğer hakikaten çoklu baro diye bir girişimi varsa hükümetin, hükümet bakar ki karşı taraf bölünmüş. Bizzat baro başkanının etrafında değiller. Baro başkanı yapıcı bir çalışma yürütüyor. Çoklu baroyu önlemeye çalışıyor. Onlar da baro başkanıyla kavga ederek aslında çoklu baronun gelmesine hizmet eden bir tavır içindeler. Bu çoklu baroyu getirmek isteyenlere bir yardım olarak gözüküyor. Bunu görmemiz lazım. Bir başka, tamamen bununla bağlantılı olarak bir başka manzara da şudur. Tam HDP, PKK işte Hakkari'den, Edirne'den yürüyüşe geçti. Fiyaskoyla sonuçlandı yürüyüş. İnsanlar arkalarından gelmedi. Halk o yürüyüşleri benimsemedi. Hatta protesto etti, katılmadı. O sırada birdenbire gündemde çoklu baro yokken, daha o konular meydana çıkmamışken ve bir hükümet tasarısı ve girişimi söz konusu değilken birdenbire o PKK yürüyüşüyle aynı zamanlamayı benimseyerek bir yürüyüş başlattılar. Şimdi bu yürüyüşü başlatanlar koskoca baro başkanları. Yani hangi saatte yürüdüklerinin farkında değiller mi? Bütün Türkiye o PKK'nın, HDP'nin yürüyüşünü konuşuyor ve onun fiyaskoyla sonuçlandığını gazeteler yazıyor. Birdenbire o yürüyüşe kan vermek ve can vermek için böyle bir yürüyüş. Diyecekler ki ne alakası var? Var alakası. Şunun için alakası var. Çünkü siz mecliste daha söz konusu olmayan, gündeme gelmeyen bir konu için acele bir yürüyüşe kalkıyorsunuz. O zaman bu zamanlamayı ben araştırırım. Ve o zamanlamayı araştırdığımız zaman da önümüze ne çıkıyor? O PKK-HDP yürüyüşüyle eşgüdümlü, onu destekleyen, aynı küresel merkezlerden yönlendirilen, yapıcı olmayan, çoklu baroya karşı mücadele değil de o küresel merkezlerin hedef aldığı, Türkiye'nin en seçkin, önde gelen Atatürkçülerinden olan Sayın Metin Feyzioğlu'na karşı bir yürüyüş yapıyorsunuz. O zaman adres belli yani, bu yürüyüşün adresi. Aynı merkez, yani PKK, HDP'yi yönlendiren merkezlerle Metin Feyzioğlu'nu hedef alan merkezler hepsi aynı, onu görmemiz lazım ve görüyoruz. Ve Metin Feyzioğlu'nun niçin hedef alındığını da emperyalist merkezlerden görüyoruz. Çünkü Metin Feyzioğlu Türkiye'nin bağımsızlığı, toprak bütünlüğü konusunda son derece kararlı bir tavır alıyor. Her aşamada Türk ordusunun PKK'ya karşı terör hareketlerini destekliyor ve çok güzel yapıyor ve avukatlara yakışan da budur. Yine Metin Feyzioğlu Fethullah terör örgütüne karşı mücadelede son derece kararlı tavırlar alıyor. Tabii bu nedenle de hedef oluyor. Yani kimin hedefi? Amerikan emperyalizminin hedefi belli, PKK'yı, HDP'yi, FETÖ'yü destekleyen merkezlerin hedefinde Sayın Metin Feyzioğlu, Profesör Feyzioğlu. O zaman sen ona karşı bu yürüyüşü aynı zamanda HDP ve PKK ile yapıyorsun. Burada tabii gerçekler apaçık ortaya çıkmış oluyor ve biz de o gerçekleri sergiliyoruz. Bu milleti kamuoyuna sunuyoruz.
Efendim bugün
Şimdi toparlarsak çoklu baro kabul etmiyoruz.
buyurun.
Çoklu baroya hayır diyoruz ve çoklu baro diye şu anda bir öneri yok. Bizim öğrendiğimize göre ki bunlar sağlam kaynaklardan elde ettiğimiz bilgilerdir. Hükümetin de şu anda Adalet Bakanı'nın da şu anda çoklu baro diye bir önerisi yok. Zaten Sayın Bakan Gül de ne açıklaması yaptı Abdülhamit Gül Sayın Bakan? Dedi ki bizim daha böyle önerilerimiz yok, önerilerimiz daha şekillenmedi şeklinde bizi doğrulayan o açıklamayı da yaptı. O zaman o önerilerin şekillendiği bu süreçte bizim ne yapmamız lazım? Adalet Bakanı ile görüşeceğiz, hükümetle görüşeceğiz, meclisle görüşeceğiz. Çoklu baronun yanlış olduğunu anlatacağız. Baroların en özgür ve meslek menfaatlerini koruyacak şekilde örgütlenmesi için en uygun yasaların çıkması konusunda hükümete, Adalet Bakanı'na yardımcı olacağız, ışık tutacağız, taleplerimizi bildireceğiz. Bunu yapmıyoruz. Metin Feyzioğlu aleyhine bir yürüyüş yapıyoruz ve o yürüyüşün sonunda da bir kısım baro başkanları, hepsi değil, kalkıyorlar sırtlarını kendilerine yardım eden Metin Feyzioğlu'na dönüyorlar. Ya o sırtlarını dönüşlerinde bile bu yürüyüşün esas amacı ortaya çıkıyor ve böyle bir avukat terbiyesi yok. Hadi bakalım mahkemeye de sırtlarını dönsünler. Yani sonuç itibariyle Barolar Birliği Başkanı bir kamu tüzel kişisinin başkanıdır ve kendi barolarının başkanıdır. Bir kamu tüzel kişisinin başkanına sırt dönmek sonuç itibariyle kamuya sırt dönmektir, devlete sırt dönmektir ve şu anda çalışan ve emperyalizme karşı, FETÖ'ye karşı, PKK'ya karşı kararlı bir tavır alan bir Metin Feyzioğlu'na sırt dönmektir. Bunun yalnız terbiyeyle izahı olmadığı gibi aynı zamanda vatanseverlikle de bir açıklaması mümkün olmuyor.
Evet. Efendim iki soru soracağım. Tabii bugün Sayın Feyzioğlu da yürüyüş anayasal bir hak, izin verilebilirdi.
Onu hepimiz söylüyoruz tabii. Anayasal bir hak ama bakın orada da anayasalar kanunlarla düzenlenmiştir.
Yani biz de oralarda göz yumulmasından tarafız, ayrı mesele. Ama diyelim yürüyüşlerin kanuna göre hangi şeylerde, mekanlarda yapılacağı valilikler tarafından önceden belirleniyor. Yani barolar için ayrı bir belirleme değil. Diyelim Ankara'da yürüyüşler şu caddelerde, şu meydanlarda yapılır gibi. Hepimiz bunlarla karşılaşıyoruz. Ve bazen diyelim özel durumlar oluyor. 19 Mayıs gibi, 10 Kasım gibi. Oralarda gençlerimiz ve halk kalkıyorlar, diyorlar ki bu farklı bir gündür. Biz Anıtkabir'e yürüyeceğiz vesaire. Oralarda da hoşgörüyle karşılaşılıyor ve en sonunda sorunlar çözülebiliyor. Tamam ama bir de kanunlar diye bir şey var. Yani ben her zaman her istediğim yerde yürürüm diye bir kanun yok. Nedir? Ama burada valiliklerin, emniyet müdürlüklerinin anlayışlı davranması ve bunlara biraz özel muamele etmeleri doğrudur, yerindedir. Ondan sonra ve onu yaptılar zaten. Onu da görmemiz lazım. Ve en sonunda Anıtkabir'e yürüyüşleri de Metin Feyzioğlu tarafından sağlandı. Bu da güzel. İdarede anlayışlı davrandı. Yani bu tür olaylarda bizim de parti olarak sık sık önümüze geliyor bu ve gençlik örgütlerinin de önüne geliyor. Buralarda ne oluyor? Kamu makamlarıyla karşılıklı görüşülüyor, konuşuluyor, anlatılıyor, anlaşılıyor ve en sonunda mutabık kalınarak o özgürlük kullanılıyor.
Evet.
Şimdi burada bakın Metin Feyzioğlu'nun bu yapıcı tavrı aldığını görüyoruz ve bu yapıcı tavırla sorunlar çözülüyor. <laughs> Yoksa iddialaşarak ondan sonra sorunlar çözülmüyor.
Evet. Efendim peki barolar içerisinde de bir siyasi saflaşma mı var? Şimdi bundan yaklaşık 5-6 ay önce de yine Barolar Birliği'nde bir seçim tartışması olmuştu. Çeşitli delegasyon çevreleri, yani bazı delegeler imza toplamışlardı. O zaman da yine bazı tartışmalar gündeme geldi. Yani barolar ve savunma bloğu içerisinde bir siyasi saflaşma var mı? Siz gözlemleyebiliyor musunuz böyle bir durumu?
Yani barolarda ve meslek örgütlerinde ezelden beri hep saflaşmalar vardır. Yani her meslek örgütünde bunlar bir bakıma normaldir. Seçimlerde farklı gruplar girer ve en sonunda o meslek örgütünün üyelerinin iradesi yönünde bir yönetim kurulur. Barolarda da bir saflaşma var ama bugün saflaşma o dünkü eylemde de kendisini gösterdi. Metin Feyzioğlu var. Bir de Metin Feyzioğlu'nu istemeyen, yani Amerika gibi, PKK gibi, FETÖ ile aynı paralelde Metin Feyzioğlu'nu istemeyen birkaç tane baro var.
Ve zaten o baroların yönetimlerine de bakıyoruz. Seçimlerde bir takım işbirlikleriyle, yani aynı meclis seçimlerinde olduğu gibi diyelim HDP ile, PKK ile, işbirlikleriyle, FETÖ'nün destekleriyle falan kazanılan seçimler de var. Bunlar birer gerçek. Bunları görmemiz lazım. Ama tabii bu planları önleyecek vatanseverlerin de kuşkusuz bir kararlılığı ve çözümleri olacaktır.
Evet. Efendim bir tez de şuydu tabii, bu yürüyüş öncesinde ve yürüyüş sırasında da şekillenen bir tez. İktidar savunma makamını etkisizleştirmeye ve dağıtmaya çalışıyor ya da yok etmeye çalışıyor. Savunmanın ağırlığını ortadan kaldırmaya çalışıyor ve bu şekilde de yargıyı daha da kontrol altına almaya çalışıyor gibi bir tez de çok fazla sunuldu. Özellikle baroların yaptığı basın açıklamalarında da bunlar telaffuz edildi. O şekilde birçok avukat da bu tür sosyal medya paylaşımları ya da çeşitli açıklamalar yaptılar. Böyle bir durum var mı sizce Türkiye'de?
Ha, nereden biliyorsunuz? Nereden biliyoruz? Bakın böyle bir bu bahsettiğiniz, yani hükümet savunmayı etkisiz hale getirmeye amaçladı. Biliyor, bunun kanıtı ne? Hükümetin herhangi bir tasarısı var mı? Yani mesela diyelim çoklu baro diye bir tevatür ortaya çıktı. Böyle bir şey var mı? Ama böyle bir şey olduğu zaman hepimiz en kararlı tavrı da hiç şüphesiz Vatan Partisi alacaktır ve avukatların ezici çoğunluğu alacaktır. Böyle bir şey daha ortada yok. Ama bakın böyle bir takım hurafelerle, tevatürlerle, rivayetlerle bir kamuoyunu kaynatmak ve kızıştırmak isteyen belli merkezler var. Ben bu böyle dendiği zaman cevabım bu olur. Çünkü şu anda hükümetin böyle bir tasarısı yok. Öyle bir tasarı olduğu zaman hep beraber tavırlar alınır. Ama şu anda öyle bir tasarı yok ve eğer samimi olarak biz savunmanın kuvvetli olmasını ve hükümet tarafından savunmanın zaafa uğratılmamasını istiyorsak bunun samimiyetimiz nerede belli olur? Mecliste, hükümetle ilişkilerde çalışmalara gireriz. Şu anda daha hazırlanan bir tasarı yok, hazırlanıyor diyelim. Peki bu tasarının avukatların lehine çıkması baroların sorumluluğu ve görevi değil mi? O zaman ne yapacak barolar? Aynen Sayın Feyzioğlu'nun yaptığını yapacak. Yani hükümetle temas kuracak, mecliste temas kuracak. Sendikalar böyle yapmıyor mu? Diğer kitle örgütleri böyle yapmıyor mu? Ama maraza çıkarmaksa maksadımız avukatların haklarını, hukukunu savunmak değilse, biz bu Rand Corporation raporunda yazıldığı gibi oradaki senaryolardan Tayyip Erdoğan'ı devirmek için ondan sonra bir takım hareketler düzenlemek, işte turuncu devrimler falan tezgahlamaksa maksadımız, o zaman başka, bu baronun işi değil ki. Bu Amerika'nın işi, bu PKK'nın işi, bu FETÖ'nün işi olur.
Onun için bu sizin sorunuz bir gerçeğe dayanmıyor. Yani sorunuz bir gerçek de çünkü böyle laflar, böyle rivayetler var ama o rivayetler bir gerçeğe dayanmıyor. Yani hükümetin savunmayı bastırmak istediği yönünde şu anda elimizde bir şey yok, veri yok, belge yok, bilgi yok. Bir takım bir rivayetler var. Yani onun için burada ben şunu görüyorum, bir maraza çıkartma peşinde olan, yürüyen bütün baroları kastetmiyorum ama birkaç baro var. Zaten onlar sabıkalı barolar aynı zamanda. Bakın daha çok yakın bir zamanda Ankara Barosu kalktı. LGBTİ yani lezbiyen, gay, biseksüel, yani efendim yani çift seksüel diyelim, çift cinsiyetli, ondan sonra travesti ve diğerleri, bu tür unsurların çocukların LGBTİ yani çocukların eşcinsellik dayatan İstanbul'daki iki belediyenin, Kadıköy ve Beşiktaş belediyelerinin LGBTİ çocuklar diye afişler yürütmesi, ondan sonra broşürler çıkartması, onu destekledi Ankara Barosu. Yani konumu, bu mu konum yani? Vatanseverlik, ahlak, ondan sonra çürümeye karşı tavır almak, bunlar da her avukatın ve her vatanseverin görevi değil mi? LGBTİ çocuklara bilmem eşcinsellik dayatan yürüyüşler yapılıyor, afişler çıkartılıyor. Ankara Barosu bunları savunuyor. O zaman bir küresel bir proje var. O projenin içinde zaten LGBTİ olayı da var. Onunla ittifak da var. O Ankara Barosu orada da o ittifakın ve o projenin içinde olduğunu gösterdi Ankara Barosu Başkanlığı. Onun için bunları yan yana getirdiğimizde, birleştirdiğimizde maraza çıkartma peşinde olmalarına da dikkate aldığımızda ister istemez dikkatimizi çeken çok önemli, ciddi endişe kaynağı olacak tavırlar var.